Ama birileri var burada.
Üstü üstü altına atladı aşağı. Bir can bir can. Öldü tamam. Tamam abi öldü, devam et ya. Lan burada bir... Hadi abi devam edelim ya. Sen başka birini öldürmüşsün arada. O kimdi?
<laughs> Bilmiyorum kanka.
<laughs> Hop basketi izle. Nerede? <laughs> Nasıl girdi bilmiyorum, rastgele attım.
Aha. <laughs>
Sesler geliyor abi.
Ömer buradalar çünkü amına koyayım.
Yok yok sana öyle geliyor. Lan adam çaldı.
Ömer çalıyor amına koyayım.
Abi aşağı uçtum. Şimdi nasıl çıkacağım bir daha oraya ya? <laughs> Bunu ça- Ya abi adam öylesine bak ya. Yıl iki bin yirmi altı ya.
<laughs> Ne alaka lan?
Abi bu silah ilk çıktığında oynarlardı, sonra nerf nerf yemişti, bırakmıştı millet.
<laughs>
<laughs> Abi sen... Abi son nefesini Finals'a verme ya. <laughs>
Kötü değil amına koyayım.
Bu nasıl bu nasıl bir olay, çıkırken nasıl gülebiliyorsun diye.
Kötü değil amına koyayım.
O ne oğlum?
Oynay oynayamıyorum.
Aldık tabi. Burada burada şu şeyin arkası.
Görüşürüz kanka. Kusura bakma.
Şunun bir.
Buradan B'ye koşacağım moruk ben direkt.
Of.
Hamam böceği. Aa, oradalar gördüm.
Hamam böceği sarmaz. Nereden gideceğiz oraya bırak. Adam paramparça yaptım. Öyle bıraktım sonra.
Ne koyayım moruk, çok kalabalık o.
Bu ne amına?
Ne yaşanıyor acaba ya?
Gerçek çığlık atıyor bu arada, gerçek tepkiler onlar.
Abi neler yaşandı orada bir görsen ya.
<laughs> Geliyorlar geliyorlar. Geldiler hatta muhtemelen.
Geldi geldi. Oh. Canım bir. Şömineye soktu beni. Bu ne yapıyor la? Aa. Çok adam var, çok adam.
Bu ne oğlum?
Oğlum tuz almış tuz. Bu ne Emir gel. Orospu marketteki bütün tuzları almış.
<laughs> Ucuza koyuyoruz diye tuzları hepsini.
<laughs> Oğlum alsat yap.
Depoda aradığın şeyi bulmanın hızlı yolunu buldum abi.
Nasıl?
Gel abi.
Fotoğrafı mı göstereceksin?
Şöyle şöyle sağ üstte bakıyorsun, böyle yapıyorsun.
Bunu ne zaman attın? Ben bu gifi görmedim. <laughs>
Zana bıkkınlık kanka.
Kanka mesela Kanka mesela şekerin üç dolar olup
Bak pan zaten pan.
Kanka
unun iki dolar olması çok
Asla.
şikayet ediyorsun kasada var ya, baksana benim sıraya bitmiyor.
saçma. Özellikle yani.
Hangi Azra konuşuyor amına koyayım?
<laughs> Oğlum bir hayatı sorguladım. Ne oluyor dedim.